Herkese merhaba. Bu bölümde AdekoCAM programında cep işleme C A M operasyonunu ele alacağız. Bir parça işlerken sıklıkla kullanılan işlemlerden birisi de cep açma işlemidir. Cep açma işlemi düzgün ya da keyfi şekilli kapalı bir poligonun belirli derinliğe kadar talaş kaldırma işlemidir. Bazı durumlarda iç içe geçmiş poligonlar birbirleri içerisinde adalar oluştururlar ve bu adaların geri kalan bölgelerine cep açmak istenilebilir. Bu durumlarda AdekoCAM'in bize sunduğu cep açma işleminden yararlanabiliriz. Ekranda gördüğünüz parçada P K bir katmanında AdekoCAM yazısı, P K iki katmanında bir dikdörtgen içerisinde İngilizce'de cep anlamına gelen Pocket yazısı hazırlanmıştır. Şimdilik P K bir katmanını aktif yapıp takım yolunu oluşturuyorum. Yeşille boyalı takım yolları bu katmana ait takım yollarıdır. P K bir katmanını açıyorum. Takım yolları üç milimetre çapındaki freze takımına göre hesaplanmıştır. İncelemek için A ve D harflerini yaklaştırıyorum. Yüzeysel hareket kısmını yakından inceleyelim. Adım oranı ile yanal adımların mevcut takım çapının kaç katı oranında olacağını belirleyebilirsiniz. Örneğin burada takım çapının yarısı kadar tanımlanmıştır. Bunu takım çapı olacak şekilde, yani bir değerini giriyorum. Takım yolunu hesapladığımızda yanal adımların büyüdüğünü gözlemleyebilirsiniz. Eski haline getiriyorum. Sınıra mesafe değeri ile duvarlardan takımın ne kadar uzaklaşacağını belirleyebilirsiniz. Örneğin duvara bir milimetre kala hassas işleme payı bırakmak istedik diyelim. Bunun için buraya bir giriyorum. Görüldüğü gibi duvara en yakın olan takım yoluna duvara uzaklığı takım yarıçapı artı bir milimetre olacak şekilde hesaplandı. Belki daha sonra bu kalan bir milimetrelik mesafeyi başka bir işlemde hassas bir şekilde alabilirsiniz. Değeri eski haline getiriyorum. Geçiş sayısı seçeneği ile duvarlardan itibaren kaç kez takım yolu oluşturulacağını belirleyebilirsiniz. Eğer bu değer sıfır ise bir sınırlama yoktur anlamına gelir. Bu değeri bir yapalım ve oluşacak olan takım yollarını gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi duvarlardan bir kez olacak şekilde takım yolu oluşturuldu. Değeri eski haline getiriyorum.
Adaları algıla ile adaların algılanıp algılanmayacağını belirtiyorum. Eğer bunu kapatırsam tüm geometriler ayrı ayrı ele alınarak cep işlemi uygulanacaktır. Burada A harfi içerisinde üçgen ve D harfi içerisindeki D şekli birer ada oluşturmuştur ve içleri boş bırakılmıştır. Ayrıca bu seçenek iç içe geçmiş farklı seviyelerdeki adaları bir boş bir dolu olacak şekilde seviye sınırı olmaksızın cep açma işlemi uygular. Bunun daha iyi anlaşılması için P K iki katmanını aktif ediyorum ve takım yollarını hesaplatıyorum. P K iki katmanında karşılaşılan ilk geometri pocket yazısını kapsayan dikdörtgendir. Bu geometriden itibaren boşaltım başlar. P ve O harflerindeki iç geometriler ada içinde ikinci seviye ada oluşturduğu için tekrar boşaltılmıştır. Dikey hareket kısmında nihai derinliği seçilen tüm geometriler için belirleyebilirim. Ya da nesneden al seçeneği ile farklı derinliklerdeki geometrilerin ayrı ayrı değerlendirilmesini sağlayabilirim. P K iki katmanındaki dikdörtgen ile pocket yazısının derinliği sırasıyla iki ve altı milimetredir. Nesneden al seçeneği aktif edilirse bu iki farklı derinlikteki geometriler ayrı ayrı değerlendirilecektir. Takım yolu hesapladığımızda pocket yazısının daha derinden takım yolu oluşturulduğunu göreceksiniz. Güvenli düzleme uğra seçeneği ile iniş adımlarının birisinden diğerine geçerken güvenlik düzleminden geçip geçmeyeceğini belirleyebilirsiniz. İniş adımı parametresiyle bu iniş adımlarının maksimum kaç milimetre olacağını belirleyebilirsiniz. Örneğin burada iki değerini girecek olursak takım yolunun iki milimetrelik inişlerle oluşturulacağını gözlemleyebilirsiniz. Takım yolunu hesaplattığımızda dörtgen şekil zaten iki milimetre derinlikteydi. Bunun için bir iniş adımı oluşturuldu. Fakat altı milimetre derinliğindeki pocket yazısı üç kez iniş için takım yolu hesaplanmış oldu. Son artırım seçeneği ise son derinlikteki paso miktarını belirleyebilirsiniz. Bitiş seviyesindeki takım yollarının daha hassas bir şekilde oluşmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin burada sıfır virgül beş milimetre girecek olursak, fare yardımıyla parçanın yanına bakıyorum ve paso miktarının sıfır virgül beş milimetre olacak şekilde ayarlandığını gözlemliyorum. AdekoCAM'de cep açma C A M operasyonunun seçenekleriyle beraber nasıl davrandığını izlemiş oldunuz. Dikkatiniz için teşekkür ederim.